Bu kadarı olmaz artık. Yani ben gidip konuşacağım Memnun amcayla. Nasıl götürüyor seni? Nereye götürüyor? Sen çocuk musun? Belki insafa gelir, vazgeçer.
Vazgeçmeyecek.
Olmaz. Benim en yakın arkadaşım benden alamaz yani.
Üzüldün. Biliyorum. Ama benim bunu kabullenmem lazım. Zaten çok zorlanıyorum. Artık bana umut verme, olur mu? İyi gelmiyor. Tamam. Ben gideyim şu istifayı halledeyim. Müsait misiniz?
Özür dileyeceksen söyleyeyim. Dün yaptığın hareketi hiç yakıştıramadım sana. Yani hiç hoş olmadı. Burası senin iş yerin İnci. Öyle kafana estiği gibi takılamazsın. Bir daha tekrarlanmasın lütfen.
Tekrarlanmayacak zaten. İşten ayrılıyorum. Balıkesir'e taşınıyoruz.
Nereden çıktı şimdi bu? Uygar'dan mı kaçıyorsun?
Benim değil, dedemin kararı.
Uygar'ın haberi var mı?
Ben Uygar'a günlük rapor vermiyorum. Sizden ricam lütfen radyoyu kapatmaya kalkmayın. Bakın inanın elimde olsa kalırdım ama elimde değil.
İnci, yani iki günde bir ayrılacağım diyorsun.
Bu son.
Bunun dönüşü olmaz ama.
Emin olabilirsiniz.
Peki, ne diyeyim? Yolun açık olsun. Belki böylesi herkes için daha iyi olur.
Anlamadım.
Hani gözden ırak olan gönülden de ırak olur derler ya, bizim çocuk da sana olan takıntısından kurtulur belki.
Hoşça kalın.
İnci, bir şey rica edeceğim. Sen gitmeden Uygar'ın bundan haberi olmasın.
Alo.
Alo. Selam Esra, Esat ben. Nasılsın?
Kim?
Esat. Han'ın arkadaşı. Hani o gün restoranda senin yüzünü güldüren.
Ha sen olsun. Takma bıyık. Ee, ne oldu?
Buluşmamız gerek Esra.
Sebep?
Bizimkiler büyük bir hata yapmak üzere. Bizim bir şey yapmamız lazım. Yoksa iki sene de yazık olacak.
Bir itirazın yoksa bugünün konusu elinizde olsa kötü anılarınızı sildirmek ister miydiniz, olur mu? Uygun mudur?
Herkese selam. Kılı kırk yaranlarda bugün çok tartışmalı bir konuyla yine beraberiz. Reklamlardan hemen sonra ayrılmayın.